Konu outdoor sporlar, özellikle de ekstrem sporlar olunca ülkemizde pek çok seçenek var. Dolayısıyla bu sporlar için pek çok coğrafyayı gezmem gerekiyor. Bu sefer bilindik bir rotadayım, Bodrum'dayım. Stand-up paddle yapmak için buradayım. Hakan.
Hola.
Ne haber? Çok güzel mekan.
Hoş geldin.
Hakan, bebekleri dizmişsin.
Dizdim gerçekten, bu senenin bebekleri bunlar. Bizim oyuncaklarımız. Ve sabah geliyoruz, bunları seviyoruz önce bir.
Harika. Ya ben yardıma ihtiyacım var.
Tamam.
Geçen bir Alanya sörf yapmaya gitmiştik. Orada deneme şansım oldu. Ama orada denediğim tahtalar sert tahtaydı.
Evet.
İşin uzmanı olarak sana geldim. Yani biliyorsun ben çok seyahat ediyorum. İşte dağ, bayır, orası burası.
Evet, evet.
Öyle sert bir tahtayı taşıyamam. Bununla ilgili bana yardımcı olabilir misin?
Valla biz de ilk başta sert boardlarla başladık. O zamanlar yoktu biz ilk başladığımızda şişme boardlar. İlk çıkan şişme boardlar da çok dengesizdi ama şimdi malzeme teknolojisi değişti. Artık esnemeyen malzemeler kullanılıyor. Esneme direkt denizde denge olarak avantaj veya dezavantaj sağlıyor. Yeni nesil bizim ürettiğimiz boardlarda artık denge çok iyi. Sert boardlarda denge 10 dersek biz 8,5-9'u yakalamaya başladık.
Süper.
Onun avantajı da çok büyük. Dediğin gibi çok geziyoruz. Hani bir de Amerika'daki gibi büyük kamyonetlerimiz olan, büyük garajlı evlerde yaşayan insanlar değiliz. Yani saklama sıkıntımız var. O yüzden işte söndürüyorsun, çantaya katlıyorsun şöyle bir çantada. Bir arabanın bagajında 4-5 tane board sığabiliyor yani standart bir sedan arabanın bagajına.
Yani şimdi sırtımı alıp bir patikadan yürüyüp güzel bir manzaranın önüne çekip şişirip çıkıyoruz, doğru mu?
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Yani arabanın bagajına atıyoruz, tatile gidiyoruz 4-5 kişi. Bir arabanın bagajında 4-5 tane board dolduruyorsun. Gittiğin yerde şişiriyorsun. Ondan sonra bakıyorsun keyfine.
Çok iyi. Peki bana bir tane seçelim mi?
Hadi bakalım.
Alanya'daki dalga sörfü maceramda stand-up paddle'ı denemiştim, ayakta sörf.
O zaman da hoşuma gitmişti. Aklımda kalmıştı açıkçası. Hani bunu nasıl yaparım, nasıl sürdürürüm diye. Fakat onlar sert tahtaydı. Taşıması zor, araca sığmıyor. Ben de çok seyahat ediyorum. Onu bir yerden bir yere taşıması benim için problem olacak diye düşünürken aklıma Bodrum'daki arkadaşım Hakan geldi.
Burada senin kilona uygun benim tavsiye edeceğim. En çok sattığımız model bu Dura. Durable'dan geliyor. Çok sağlam bir board yaptık burada. Her türlü hor kullanmaya da geliyor. Normalde charter tekneleri de bunu tercih ediyor. Çünkü müşteri alıyor, nereye gideceğini bilmiyor. Küreye hakim değil, direkt kayalara gidiyor. En çok sattığımız bu model.
Yani buna kayalara girebilirsin diyorsun bana bak. Çok.
Tabii direkt çıkartma gemisi gibi çıkma tabii de. <laughs>
Peki burası?
Burası windsurf yelkeni bağlamak için. Aslında bu iki board aynı. Ama bu Dura, bu hibrit. Hibrit demekten kastımız da yani hem bir SUP olarak hem de windsurf olarak kullanılabiliyor. Buradaki bağlantı yerimiz standart. Herhangi bir windsurf yelkenini bağlayabiliyorsun. Aynı zamanda windsurf olarak da kullanabiliyorsun.
Ucundaki ne?
Ucundaki GoPro bağlamak için, sadece GoPro değil yani aksiyon kamera bağlamak için her aksiyon kamerayı bağlayabiliyoruz oraya. Oradan işte paddleboard yaparken kendini çekip işte sporda küreği nasıl çekiyorsun kendini görüp sonra düzeltmek için
Vay, akıllıca.
aksiyon kamera bağlıyoruz. Evet, evet.
Güzelmiş.
Abi sana bunu vereceğiz. Çünkü buraya bastığın zaman işte kızın da buraya oturur. Sen biraz daha geriye gelirsin. İki kişi kürek çekerken daha keyifli olur.
Peki
Abi burada da işte windsurf'u buraya bağladığımız zaman yine şu şekilde duruyoruz. Windsurf'u normal windsurf gibi kullanıyorsun.
şunlar değil mi? Şu benim.
Evet, bu windsurf biz 4 metrekareyi tavsiye ediyoruz.
Hakan'la buluştuktan sonra şişirilebilir ve taşınabilir bir stand-up paddle olduğunu duyduğumda aslında çok hoşuma gitti. Tam benlik bir şey. Çünkü ben patikalardan yürüyorum, bir yere tırmanıyorum, iniyorum. Yani bunu kolay taşımam benim için çok önem taşıyor. Dolayısıyla şişirebilir bir şey olması ve bunun aşağı yukarı sert bir tahta özelliğine yakın özelliklere sahip olması benim için çok önemli. Çünkü dalgalı denizde de aynı performansı alabilmem lazım. Bazen bunu ulaşım aracı olarak kullanacağım. Bazen eğlence, bazen de spor. Dolayısıyla bu ürün sahip olduğunu bilmek ve bunu alabiliyor olmak benim için önemliydi. Hakan, doğru ürünü bulduğumuza göre ne zaman bunu test edeceğiz?
Hadi gidelim. Ben bugünü boşalttım sen geleceksin diye. Bodrum'da çok güzel yerler var. Atalım arabanın bagajına. Birkaç bir yer gezelim.
Tam istediğim şey.
Anlaştık.
Tamam, hadi. Hakan bir stand-up paddle üreticisi. Ondan doğru malzemeyi ve doğru bilgiyi almak için buradayım. Umuyorum ki onunla güzel bir macerada yaşayacağız.
Abi ben tıpayı açtım.
Evet. Şimdi buraya hortum bağlayacağız.
Ne yapacağız? Hadi ben öğreneyim bari.
Tamam.
Önce hangisi? Önce bu mu?
Önce bu tarafa bağlıyoruz. Burada iki yer var. Inflate kısmına bağlıyorsun. Diğer taraf havayı boşaltmak için.
Tamam. Ha, bununla boşaltabiliyoruz yani şişirdiğimiz gibi.
Boşaltabiliyorsun tabii.
Süper. Okey. Bu da buraya herhalde.
Evet. Orada bir tane pim var. Bu pim aşağıdayken açık, havayı boşaltsın diye, yukarıdayken şişirmek için yukarıda kalacak.
Böyle şişiriyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Kullanırken de şişirirken de yukarıda duracak.
Hakan bu ne işe yarıyor?
Abi burada bir valve var. Pompamız çift taraflı çalışabilen bir pompa. Bu kapalıyken hem çekerken basıyor hem de indirirken havayı basıyor.
Ha, iki türlü şişiriyor yani.
Bunun tabii amacı şu: bu kapalıyken board'umuz henüz boş. Hızlı bir şekilde ilk boş alanını şişirebilmek için.
Sonra
Sonra belli bir basıncı çıkınca zorlaşmaya başlayacak çünkü çekmesi çok zor oluyor.
hı.
Bunu açıyoruz. O zaman normal pompa haline dönüyor.
Çekerken boş geliyor, iterken normal pompaya dönüyor.
Aynen öyle. Kendi ağırlığına rahat rahat şişirebiliyorsun.
Okey. Tamam. Çantalarımızı sırtımıza alıp işte deniz kenarına indik. Tabii Bodrum Kalesi manzarasında ikonik bir yer. Başlamak için bence harika bir yerdi gerçekten. Hakan güzel bir seçim yapmış bizim için. Orada stand-up paddle'larımızı şişirdik. Böylelikle kullanım kılavuzunu aslında birinci elden sahibinden öğrenmiş oldum. 15 basınç iyi midir?
15 çok iyi abi.
Hakan bunu boyumuza göre nasıl ayarlıyoruz?
Tabii boyumuza göre ayarlarken olay şu. Ayağının ucuna koyuyorsun küreği. Sonra kolunu direkt açıyorsun. Dirseğini biraz büküyorsun bileğine kadar. Evet, bu senin için tam uygun yer.
Şu yani. Değişikmiş.
Evet.
<laughs> Hakan, ayakta sörfleri şişirdik.
Evet.
Şimdi benim dikkat etmem gereken ne var? Bana söyler misin?
İlk başta suya sokarken nerede bineceğimize dikkat edeceğiz. Arkasında bir salma olduğu için kıyıya çok yakın yapmıyoruz yere.
Tamam.
En azından böyle bir diz derinliğine kadar inersek bindiğimiz zaman değmesin. Çünkü değince o bir dengesizlik oluşturacak. Ondan sonra board'un tam merkezine ayaklarımız, yüzümüz karşıya bakar şekilde binip önce dizlerimizin üstünde, sonra ayağa kalkarak başlıyoruz.
Ayağa kalkıp kürek.
Evet.
Tamam. Hadi yapalım.
Haydi.
Abi ben bunu ilk Fransa'da gördüm. Biarritz'te. Ben zannettim ki böyle bir değişik balıkçılık sistemi falan gibi bir şey. Anladın mı? Böyle orada tabii resifler var. Oralarda gezip böyle balıklara falan bakıyorlar. Hani gelgitler oluyor ya.
Evet.
Gelgitlerde su altındaki kayalar ortaya çıkıyor bir anda. Onlar da hani orada gezip böyle bakıyorlardı. Stand-up paddle'ı ilk kez Fransa'da görmüştüm, okyanus kıyısında. İnsanlar denizin, yani o resiflerin, kayalıkların kıyısında bununla geziyorlardı ama o zaman bunun böyle bir spor olduğunu açıkçası anlayamamıştım. O zaman benim odağım sadece dalga sörfü yapmaktaydı. Sonrasında zaman içinde bizim ülkemizde de bunu görmeye başladım. Özellikle tekneciler çok hoşlanıyor bu üründen. Çünkü genelde onların köpekleri oluyor ya da kıyıdan alması gereken bir şeyler oluyor falan. Görüyorum stand-up paddle'ın üzerinde ayakta kürek çekerek köpeklerini karaya çıkarıyorlar gezdirmek için. İşte bazen çöplerini atıyorlar, işte alınması gerekenleri alıyorlar. Benim olaya bakışım biraz daha farklı. Ben kamp yapmayı da sevdiğim için bazı yerler oluyor mesela bir tekne bulmak zor oluyor, işte jet ski yanımda olmuyor vesaire vesaire. Ama orayı görüyorum ve oraya gitmek istiyorum. Bu şişirebilir stand-up paddle benim için harika bir çözüm oldu. Bunu bir ulaşım aracı olarak kullanıp sonra belki şişirip üstüne yatak bile yapabilirim yani. Bence güzel bir fikir.
Yani şöyle bir durum var aslında. Arkada bir koy var. Onun orada olduğunu biliyorsunuz. Ama oraya gitmek için her an tekne bulmanız kolay değil. Yürümek deseniz uzun mesafe, çantanıza eşyalar taşıyacaksınız. Benim kafamdaki çözüm şöyle. Su geçirmez bir çantayı stand-up paddle'ımın önüne koyup, elime küreğimi alıp, buradan oraya gidişi bir spor sayıp, ondan sonra oraya vardıktan sonra kampımı yapıp ya da bir dinleniyorsam, denize giriyorsam yapacağım şeyi yapıp sonra tekrar aynı yoldan geri dönmek. Bu tip coğrafyalar için, deniz kıyısı olan yerler için bence harika bir spor ve yaşam tarzı aracı diyebilirim. Merhaba, merhaba.
Kolay gele. Kardeşim sendeki keyfi millet parayla yapamıyor ha. Parayla yapılmaz diyorum sizdeki keyif. Allah kolaylık versin.
Abi gel usul usul kıyı kıyı gidelim böyle. Değişik bir hissi var. Çok güzel bir spor. Bu arada insanların çok hızlı öğrenebilip yapabileceğini düşünüyorum. Böyle bir ekstrem bir spor değil. Vücudun tüm core denilen çekirdek yapısını çalıştıran, altınızda devamlı oynayan bir zeminin üzerinde ayakta kalmaya çalıştığınız, bir yandan kürek çektiğiniz, bir yandan dik durmaya çalıştığınız, böyle ilk dakikasından son artık üzerine inene kadar geçen süre içinde tamamen spor dolu. Ama yanınızdaki arkadaşınızla konuşabildiğiniz ya da denizin içinde güzel bir manzara, etrafa bakabildiğiniz, yavaş yapılan, yavaş ilerleyen, benim için güzel deneyimlerden bir tanesi oldu.
Epey yol kat ettik Babür.
Evet.
Kalenin oradan yukarı çıktık. Burası Ada Boğazı. Küçük akvaryum deniyor. İnsanların gelmeyi çok sevdiği bir yer.
Akvaryum bu yani.
Evet, akvaryum koyu burası. Genelde dalışa gelir insanlar buraya. Buraya yoldan yürüyerek de gelinebiliyor aynı zamanda. Bitez'den yürüyerek geliyor.
Evet.
Çok da keyifli bir yer.
Gördüm, insanlar gelmiş denize falan giriyorlardı zaten.
Evet, evet. Keyifli bir yer. Buradan da devam ederiz Ada Boğazı'na doğru. Şurada bir iki tane ada var. Arasından geçeceğiz.
Tamam.
Keyifli bir sürüş olacak.
Harika. Ben hiç yorulmadım bu arada.
Haydi. Ben de yorulmadım çünkü keyifli muhabbet ede ede gidiyoruz.
Kesinlikle. Strese girmeden sporunu yapıyorsun. Hem kürek çekiyorsun, hem yanında arkadaşın var, sohbet edebiliyorsun. Her şey yavaş, hızlı hiçbir şey yok. Değil mi?
O kadar farkına varmadan yapıyorsun ki sporu. Bazen Bizden paddleboard alan arkadaşlarımız genelde şunu söylüyor. Ya biz ilk öğrendikten sonra ilk gerçek böyle bir saat kürek çektiğimizde ertesi sabah kalktığımızda ya benim buralarımda kaslarım varmış ama haberim yokmuş. <laughs> Çünkü ağrıyor oraları.
Çünkü çalışmayan yerde.
<laughs> Tabii.
Kim böyle oynak bir zeminin üstünde ayakta kalmaya çalışır ki?
Tabii kesinlikle. Yani bu ayağın artık avuç içi mi diyeyim, orasının ne kadar yandığını hissediyorsun değil mi şu anda?
Kesinlikle. Sanki böyle demir bilyelere basıyor gibiyim başta.
Normalde evet alışıyor.
Ama gitgide karıncalanma böyle alıştı galiba. Kaslar alıştı.
Yani yoksa onu çalıştırmaya çalışsan nasıl bir hareket bulup da çalıştıracaksın ki orayı?
İşte pilateste insanlar topun üstüne falan çıkıyor. Ben aynı hissiyatı hissettim yani.
Hadi o zaman yavaş yavaş gidelim mi Adaboğazı'na doğru?
Hadi gidelim.
Hadi.
Arkandayım. Geliyorum. Hakan'la sakin sakin berrak suyun içinde kürek çekerken şunu fark ettim. Yaptığım sporlar genellikle üstün bir çabanın arkasından elde ettiğim güzel bir sonuçla bitiyordu. Fakat bunda ilk dakikadan son dakikasına kadar spor yapmaya devam ettiğim ama aynı zamanda sakin kalıp etrafı izleyip arkadaşlarımla sohbet edebildiğim ya da işte ilgimi çeken şeylere vakit ayırabildiğim ya da gördüğüm bir şeyi, beğendiğim bir şeye geri dönüp tekrar bakabildiğim çok böyle tüm günümü doldurabilecek bir sportif aktivite olduğunu fark ettim. Akvaryum koyuna, işte Adaboğazı'na daha önce pek çok kez gitmiştim. Kendi teknemle, arkadaşlarımın teknesiyle. Bazen yürüyüş amacıyla karadan gittik ama ilk defa böyle bir bu tip bir araçla oraya varmış oldum. Daha önce göremediğim yerleri çok daha yakından giremediğim, tekneyle veya vesaire araçlarla giremediğim yerlere çok yakınına girme şansı buldum. Dolayısıyla her zaman gittiğiniz yerde bile göremediğiniz şeyler olduğunu fark ediyorsunuz. Bu yüzden de biraz şaşırdım açıkçası.
Spor deyince tabii ki fiziksel aktivite anlamına geliyor. Ama yaptığın sporun hangi kasları çalıştırdığı da çok önemli. Günümüzde insanların masa başında oturmaya yöneldiği bir dünyada ayakta kalarak yaptığınız, ayakta durarak yaptığınız bir spor bence ekstra daha değerli. Çünkü bu sporda vücudun core dediğimiz çekirdek kısmı çalışıyor. Dolayısıyla duruş pozisyonunuz, kürek çekerken kollar, işte ayakta durmaya çalışırken dizler, bacaklar, karın kasları, komple bütün bir vücudun çalıştığı bir spor. Hakan'la stand-up paddle'larımızı alıp işte bir tura çıkalım dediğimizde bana Bodrum'un muhtemel en güzel yerlerini götüreceğini söylemişti. Gerçekten de Bodrum Kalesi, Gümüşlük tarafı, Ada Boğazı, akvaryum beklediğimin tam da karşılığını verdi benim için. Çok güzel bir macera oldu. Ülkemizin böyle güzel doğasını görmek, bunu yakından tanımak tabii ki de eşsiz bir deneyim. Sporun en güzel tarafı bu olduğunu düşünüyorum. Evet Hakan, harika bir deneyimin sonuna geldik ha?
Keyifli bir gün oldu değil mi?
Çok. Çok güzel yerler gezdik sayende.
Daha düşün bak, sadece Bodrum'u gezdik. Türkiye'nin her yerinde ne kadar çok böyle güzel yer vardır. Hepsini gezmemiz lazım.
Şimdi bunun taşınabilir olması beni zaten yeni maceralar aramaya direkt teşvik etti Hakan.
Evet. Bakalım bir sonrakinde nerede olacağız?
Valla balık tutacağız dedim. Verdiğin sözü ben hatırlıyorum yani.
Tamam, anlaştık.
Bununla balığa çıkacağız.
Balık tutacağız. Evet, kesinlikle.
Tamam mı? Tamam. Bunu yazdım ben.
Tamam, anlaştık.